İntalant Sevgi Köyü. Kuzey Ege'nin yükselen değeri olan Gömec'in sahilinde yer alan İntalant, konumu, denizi ve havasıyla büyüleyici şekilde doğal güzelliğe sahip. 12 ay boyunca kapısında güvenlik olan İntalant Sevgi Köyü'nün içerisinde kafe, havuz, restoran ve otel bulunuyor. İçerisinde 400'ü aşkın villa bulunan İntalant'ta şu sıralar hala birçok yeni villa inşaatının yapımı sürüyor. İntalant'ın sokaklarında gezdiğinizde tanıdık bir ismin şarkılarının isimlerini sokak adı olarak verildiğini görüyorsunuz. Kayahan'ın 90'lı yıllarda çıkardığı birçok şarkısını İntalant'ta bulunan Gönül Köşkü adını verdiği malikanesinde yaptığı bilinmekte. Dışarıdan ziyaretçilerin de girebildiği sitede küçük bir oyun parkı, basketbol sahası ve halı saha ile birlikte yine çocuklar ve yetişkinler için havuz bulunmaktadır. İntalant'ın hemen yanında bulunan Arthur Tatil Sitesi'nin 3 koyu, Güvercin, Martı ve Gemi Yatağı koyları Avrupa Çevre Eğitim Vakfı tarafından denize girilebilirlik ölçütü olan mavi bayrakla ödüllendirilmiş olması, İntalant'ın denizinin de mavi bayrak statüsünde yer aldığını göstermektedir. Gömec'in en değerli tatil sitelerinden olan İntalant her sene yaz aylarında birçok misafiri kabul etmektedir.